Merhaba, merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte lacivertler ile siyah çamaşırları birlikte yıkayacağız. Şimdi makinemin içine lacivertlerimi ve siyahlarımı atayım. İçerisinde sentetik karışımı siyah şeyler de var. O yüzden pamuklu programda değil de sentetik kırkta yıkayacağım bu sefer. Mix programım olsaydı mix programında yıkardım. Mix programım olmadığı için makinemde, o yüzden sentetik programda yıkayacağım. İçerisinde pamuklu kumaşlar olsa da sentetik kumaşlar zarar görmemesi için pamuklu programında sentetik programı daha uygun. Hemen hemen yarım tambur çamaşırım var. Şimdi üste kalkalım. Sıvı deterjan ile yıkıyorum bugün. Neden sıvı deterjan ile, neden tozla değil derseniz sizlere söylemiştim daha önceden. Ara ara tek olarak sıvı deterjanları deneyeceğimi sizlere söylemiştim. Bugünkü tek olarak performansını deneyeceğim deterjan Persil Yüksek Performans Color. Color. Üzerine bir bakalım. Temizliğin yeni nesli, üstün leke çıkarma gücü, renk koruma. Koyu renklerimi ve siyahlarımı bugün Persil Color Gel ile yıkayacağım. Şöyle inceleyin. Ben söylemeyeyim bu sefer. Ben Persil Jel'den memnunum. Tavsiye ederim. Köpürmesi de çok güzel. Ve Calgon, üçü bir arada toz kalgonum var. Kireci, kiri, kokuyu önlüyor. Bunu Şok Market'ten aldım. Vernel'im var. Vernel yüz kırk güne kadar dayanan yeni yıkanmış ferahlığı, taze lale, siyah çamaşırları mavi yumuşatıcıyla tamamlayınca ferah bir koku olacak. Persil ve Vernel iki tane Henkel ürünü mükemmel sonuç çıkartır. Şimdi deterjanımı koyayım.
Dozajlama ölçeğimin hepsini ağzına kadar doldurdum dozajlama ölçeğimi. Sanırım bu yeterli gelecektir. Eğer gelmezse istediğim köpük miktarını elde etmek için bir miktar da deterjan gözünden sıvı deterjan ilave edebilirim. Kapağını kapatayım. Programımı önceden getirmiştim. Sentetik kırk, Easy Care, fifty degrees, Almancasıyla Pflegelife, vierzig Grad, Lang Program, İngilizcesiyle Long Program, bir saat kırk üç dakika. Sentetik programı bir saat kırk üç dakika yıkıyor ve ara sıkmaları da uyguluyor. Ama kırışık azaltmaya bastığımda ara sıkmaları uygulamıyor. Bir, bir de sentetik programda hızlıya bastığımda ne kadar süre verdiğini öğrenmek isteyenler için yapıyorum bunu. Bakın kırk sekiz dakika verdi. Kırışık azaltmayı da bastığımda kırk iki dakika veriyor ve iki sefer durulama yapıyor. Hızlıya bastığım için iki durulama yapıyor. Ama hızlıya basmazsam bir saat olarak yıkama yapıyor ve üç durulama yapıyor. Ara sıkma yapmıyor. Evet. Şimdi artık programıma başlayabilirim. Orada su ala dursun. Biz de becerebilirsek tabii ki de Calgon şişemize kalgonumuzu boca edelim. Bir elde telefon, bir elde de kalgonu tutmak hiç kolay değil. İçinden ölçeği çıkarmazsam işte olacağı buydu. Çok az bir şey döküldü. Neyse.
Geri kalanını ben videoyu kapattığım zaman sizlere gösteririm. Şimdi ilk çevirmesini göstereyim. Biraz da su ekleyelim değil mi? Ve azıcık su aldı içerisine. Su eklemeden olmaz. Benim burada bekleyen hazır suyum var. Evet, bu köpük iyi. kırk dereceye ulaştığında bir miktar daha köpürecektir. Tekrar deterjan eklememe bir lüzum yok. Domestos rengarenk dozajlama ölçeğinin hepsine kadar, ağzına kadar doldurduğumda benim çamaşırlarıma yetti.
Görüşmeyeli nasılsınız bakalım? Bayağı uzun zaman oldu görüşmeyeli. Ben tatil yaptım ve evime tekrar döndüm. Yıkama videolarımıza tekrardan devam edeceğiz. Beni ve kanalımı özleyenler mutlaka olmuştur. Ben yokken de sizlerin güzel yorumlarınızı özledim. Evet, köpük miktarı artmaya devam ediyor. Persil e, köpürme konusunda gerçekten çok başarılı. Rinso'nun deterj-, Rinso deterjanlar da çok başarılı. Rinso'nun sıvıları. Rinso'nun sıvı deterjanlarından da ben çok memnun kalmıştım. Perwoll deterjanlar biraz köpürme konusunda biraz, e, nasıl desem biraz fakir. Persiller köpürme konusunda bayağı e, cömert. Suyunu ısıtmaya geçti. bir saat otuz sekiz dakika olduğunu gösteriyor. Persil deterjanı seviyorum. Persil'i çocukluğumdan bu yana kullanıyorum. Henkel ürünlerinin hastasıyım. Mutlaka evimde Henkel ürünlerini ben bulundururum. Sizlere de buradan ben tavsiye ediyorum. Mutlaka Henkel ürünlerine de destek verin. Yerel ürünlerimize de destek verdiğiniz gibi Henkel ürünlerine de destek verin. Ben P and G ürünlerinden daha fazla Henkel ürünlerini ve Unilever ürünlerini daha çok seviyorum.
Şimdi biraz ara verelim. Evet, tekrardan geriye döndüm. Ara verdim bilerek bunu içerisine dökmem için Calgon'u içerisine döktüm şişenin. Calgon'um artık burada hazır olarak bekliyor. Yumuşatıcısını ekleyelim. Hiç ölçü kullanmadan bugün ölçüsüzce makinemin yumuşatıcı gözünü bildiğim için ölçüsünü yaklaşık burada bir buçuk kapak kadar yumuşatıcı var. Göz kararı olarak bir buçuk kapak yumuşatıcı var. İçerisine de çekmedi. Harika. Artık yavaşça kapatabilirim. Sıvı deterjan. E neden sıvı deterjan? Sen hep e, siyahları koyuları yıkarken toz deterjandan da istifade ediyordun. Neden? Çünkü benden çok isteyenler oldu. Tek olarak kullanabilir misiniz? Birkaç kişi, neredeyse beş altı kişiden ben bunu duydum. E, bana yorum olarak yazıldı. İşte e, sıvı deterjanları tek başına kullanıp performanslarını bize e, söyler misiniz? Beğendiğinizi, beğenmediğinizi, eleştirinizi yapabilir misiniz? Nasıl performans aldığınızı tek başına kullandığınızda arada sırada böyle videolar çekebilir misiniz? E, ben de peki dedim. Neden olmasın? Böyle ara ara sıvı deterjanları tek olarak kullanarak sizlere bilgilendirme yapacağım. E, yeni aldığım Bingo'nun e, renkli beyaz sıvı deterjanını da ileride denemek istiyorum. Onu da tek başına bir çamaşırda deneyeceğim. Programın süresi bir saat otuz üç dakika kaldı.
Vernel'in kokusu diğer yüz güne kadar kalıcı olana kadar biraz daha değişmiş. Birazcık böyle bir farklılaşma olmuş. İyi mi kötü mü derseniz fena değil, güzel. Eski, eski kokusu da güzeldi, bu da güzel. Hiçbir hani bana göre bir fark yok. Ben Vernel'den istediğim Vernel Taze Gül'ün eski gülün büyüsü yazan gibi olması. Benim e, Vernel'den tek şikayetim o. Eski çocukluğumdaki o gülün büyüsünün o kokusunu istiyorum. O gülün büyüsünün kokusu daha güzeldi. Taze güle göre daha da güzeldi. Bir hele ki benim çocukluğumda o çamaşırlar bir asıldığında bütün mahalle kokardı. Gülün büyüsüne bütün mahalleyi böyle gülün büyüsü büyülerdi. Şimdi de öyle her e, yıkanan çamaşırlar bizim bütün mahalleyi kokusuyla büyülüyor ama o Vernel gülün büyüsünün kokusu müthiş, muazzam. Dixie'nin yüzey temizleyicisinin yaban gülü yazan yüzey temizleyicisini aldığım zaman şöyle bir kokladığımda o eski Vernel gülün büyüsünün kokusunu böyle hatırlayıp çocukluğuma gidiyorum. Eski çamlar bardak oldu ama yine de eskileri özleme, nostaljik anlar koklayınca yaşıyorum. Şöyle biraz sıcaklığına bakayım. Makinenin camı ılık. Videolarımı beğenmeyi, yorumlar yazmayı ve kanalımı başka insanlara tanıtmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın değerli izleyicilerim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Hepinizi kucak dolusu sevgilerimle.